Dur dur dur. Bu video biraz özel kanka. Ama ne kadar özel olduğuna yorumlarda sen karar ver. Hayatımın çok sıradan olduğunu düşündüğüm için bir yol aradım. Arabaya bindim ve uzak doğuya doğru yola çıktım. Hedefime ulaştığımda ilk gördüğüm insana bana hayatın anlamını söyle dedim. Bana elleriyle bir dağ gösterdi ve bu dağda yaşayan Heung-min Son'a git ve o sana söyler dedi. Dağın en tepesine ulaşmak için bin üç yüz doksan altı basamak çıktım. Heung-min Son oradaydı. Bana canlı yayınlara başla diye bağırdı. Yapacak bir şey yoktu. Tek yapmam gereken şey canlı yayın yapmaktı. Bir yayın bilgisayarı, bir yayın zımbırtısı, birkaç boktan kablo, biraz ışık, hepsini birleştirdim. Ve <laughs> geriye bu rezalet kaliteli klipler çıktı ortaya. <laughs> Yayın konusunda pek tecrübeli sayılmam. Henüz beceremediğim bazı şeyler var. Ve işin kötü yanı oyun bilgisayarından aldığım kliplerin de ayarını <laughs> bozmuşum. Aa, bütün klipler bozuk ve ekran yırtılıyor. Özür dilerim. Neyse kanka, video her zamanki kalitesinde değil ama bu videoluk idare etmeni istiyorum. İyi seyirler. O. Ya salın be. <laughs> Burada ölebilirim abi. Ben bunun için yaşıyorum. Hop. <laughs> Arkamda biri var. Hop. <laughs> Aa, çok yakındı. Oğlum çok yakındı be. Bilmiyordum. Drop'un burada olacağını bilmiyordum. Oğlum. Aldığım en iyi klip olabilirdi yani.
Wow.
Thickness'a gelecek olursak. Abi erkeksen bu kadar crosshair'ın olacak, anladın mı? Ben bunun üstüne yani.
Negatory. Deploying decoy.
We got him.
Kardeş ladder shot.
Alright.
Hiç B'nin içinde klibim yok lan. Çok nadir. <laughs> Artık var. Arkama kalıyor galiba. Yapamıyorum. <laughs> Yapamıyorum. O neydi lan? Ribzuto. Otuz bir.